Tanrı eşeği yarattı ve ona dedi ki, sen bir eşeksin. Sabahtan aksama kadar yorulmadan, yakınmadan çalışacaksın ve ağır yükleri sırtında taşıyacaksın. Ot yiyeceksin, az akıllı olacaksın ve 50 yıl yaşayacaksın. Eşek cevap verdi. 50 sene böyle bir hayat için çok çok fazla. Lütfen bana 20 yıldan fazla verme. Ve öyle oldu. Sonra Tanrı köpeği yarattı ve ona dedi ki, sen bir köpeksin. İnsanların mallarını koruyacaksın. Onların en yakın dostu olacaksın. Geriye kalan artıklarını yiyeceksin ve 25 yıl yaşayacaksın. Köpek cevap verdi. Tanrım, 25 yıl böyle yaşamak çok fazla. Bana 10 yıl ver, yeter ve öyle oldu. Daha sonra Tanrı maymunu yarattı ve dedi ki, sen bir maymunsun. Ağaçtan ağaca salınacak ve bir aptal gibi davranacaksın. İnsanları eğlendireceksin ve 20 yıl yaşayacaksın. Maymun cevap verdi. 20 sene dünyanın palyaçosu olarak yaşamak çok fazla. Bana 10 yıldan fazla verme ve böyle oldu. En sonunda Tanrı erkeği yarattı ve ona dedi ki, sen bir erkeksin. Dünyada yaşayacak tek rasyonel düşünen canlı olacaksın. Diğer yaratılmışlara zekanı kullanarak hükmedeceksin, dünyayı yöneteceksin ve 20 yıl yaşayacaksın. Erkek cevap verdi. Tanrım, erkek olmak için 20 yıl yetmez. Lütfen bana eşekten artan 30 yılı, köpekten artan 15 yılı ve maymunun 10 yılını ver. Tanrı bunu kabul etti ve erkek 20 yıl erkek olarak yaşadı. Sonra evlendi ve 30 sene eşek olarak sabahtan akşama kadar çalıştı ve yükler taşıdı. Sonra çocukları oldu ve 15 yıl köpek gibi yaşadı. Evi korudu, aileden artanları yedi. Sonra ilerleyen yaşında 10 yıl maymun olarak yaşadı. Aptal gibi davrandı ve torunlarını eğlendirdi. Bugüne kadar böyle geldi.